Hayırdır? Erkencisiniz.
Yaşadıklarımdan sonra en kısa sürede İstanbul'u terk etmek istememi anlayışla karşılarsınız umarım.
Biraz daha kalsaydınız, buranın dünyanın en güzel şehri olduğunu görürdünüz. Belki o zaman mahvetmekten vazgeçerdiniz.
Sizi anlamıyorum.
Çıkarmaya çalıştığınız Osmanlı-Rus Savaşı'ndan bahsediyorum.
<laughs> Bu çılgınlık.
Anita von Wilhelm, Osmanlı'yı hafife aldınız. Yaptığınız ilk hata kullandığınız silah oldu. Bir Derringer. Etkili bir silahtır. Ama patlama sonrası tepmeden ötürü elde mutlaka bir yara izi bırakır. Tıpkı sizin elinizde olduğu gibi. Keşke bir eldiven giyseydiniz.
İkinci hatanız İstanbul'un göbeğinde Sergey gibi bir adamı hiç kimseye görünmeden kaçırabileceğinizi düşünmek oldu. Rus katibi Sergey hakkında yaptığımız soruşturmada Sergey'in tek bir meyhanenin müdavimi olduğunu öğrendik. O gün Sergey'in yanındaki hanımın yardımcılarınızdan biri olduğunu tespit ettik. O gün o meyhanede bulunan herkes Sergey'in yanındaki hanımı giyiminden, kuşamından teşhis etti. Şahitler bunu doğrulayacaktır.
Demek ki Rus sefaretinde çalışıyorsun.
Evet, elçilik katibiyim.
Artık çok geç. Savaş çoktan başlamıştır. Almanlar Moskova'yı aldığında daha sonraki hedefimiz İstanbul olacaktır.
Hiç sanmıyorum. En büyük ipucumuz babanız Kurt von Wilhelm oldu.
Kurt sarayın içinde. Bizi için için yiyor.
Kurt sarayın içinde. Kurdun sarayı kemir kemir yediğine inanırdım.
Kurt sarayın içinde.
Telgraf memuru Hüsnü olayı bir ay önce çözmüştü. Ama yanlış anladı. Çözdüğü şifre Kurt sarayın içindeydi. Ama babanız Kurt von Wilhelm sarayımızın içine casus sokmuştu.
Parmağını oynatırsan vururum. İndir o elini.
İndir!
Refik'i saraya ben soktum. Almanya için çalışıyordu.
Ne diyorsun? Aman Tanrım.
Refik de yalan yanlış haberlerle Osmanlı ile Rusya'nın arasını bozdu. Siz de Rus sefirini ve bu toprakların gördüğü en kahraman adamlardan birini katlettiniz. Böylelikle savaş çıkacaktı. Öyle değil mi?
Ruslarla uğraşırken biz ilk önce Moskova'yı, ondan sonra İstanbul'u ele geçirecektik.
Neler olduğunu anlamıyorum. Benim bu hadiselerle hiçbir alakam yok.
Bilinmesini istiyorum. Vardarlı'yı ben öldürdüm. Seferi de ben vurdum. Anita'nın bunların hiçbirinden haberi yoktu. Almanya için.
Aman Tanrım. İçimizden bir yılan besliyormuşuz meğerse.
Tutuklayın.
Ne? Ne?
Gönlümüz saftır lakin aklımız değil. Hakkınızda tahkikat yapılacak.
Avrupa'nın en ünlü sanatçısıyım. Beni böyle tutuklayamazsınız.
Bizim için bir faniden öte değilsiniz. Buyurun. Sırlarıyla gitti merhum.